11. Sorumuz 3. dereceden arkadaşlar. 3. dereceden denklemlerin köklerini bulmanın birçok yolu vardır. Genelde son terimden yararlanılır. İşte 1 yazılır, sağlıyorum diye bakılır. 2 yazılır, eksi 1 yazılır, eksi 2 yazılır. Diyelim eksi 2 kök ise o zaman a artı 2 çarpanı vardır denir. Bölünür. Diğer kökler bulunur, çarpanlar ayrılır falan filan. Uzun yollardır. Ben size en pratik yolu göstereceğim. Bu metodu şu ana kadar hiçbiriniz görmemiş olabilir. Ayrıntılı olarak öğrenmek isterseniz bu konuda benim çektiğim bir video var 130 bin üzerinde kök bulma ile ilgili 3. derecenin. Onu izlemenizi tavsiye ederim. Ben şimdi soruyu çözüyorum arkadaşlar. Nedir bu? A küp eksi 4a kare eksi 11a artı 30 eşittir 0. Burada şuraya odaklanın. Son terim 30, a karenin katsayısı olan eksi 4. Bunlar zaten biliyorsunuz kökler toplamı eksi b bölü a buraya gelir. Kökler çarpımı da eksi d bölü a'dan 30 gelir. Ama onlarla ilgili uğraşmayacağım. Ben size daha enteresan bir metot göstereceğim. 30'a odaklanın şimdi. 30'un pozitif bölenlerini bulacağız. 1, 2, 3, 5, 6, 10, 15 ve 30. Şimdi burada şuna odaklanacaksınız. Çarpımları 30 eden 3 tane sayı bulacağız. Sayı diyoruz. Bakın köklerden bahsetmiyorum şu anda. 3 tane sayı. 3 tane sayı. Toplamları da eksi 4 edecek. Bunlardan negatifleri de olabilir bunların. Negatif pozitif bölenleri de var. Çarpımları 30 edeceğine göre toplamları negatif ediyorsa bunlardan bir tanesini negatif alamam. İki tanesini negatif almalıyım ki çarpınca artı 30 olsun. Toplayınca da eksi 4 olsun. Demek ki iki tanesi negatif, bir tanesi pozitif olacak. Pekala. Şimdi 30 olur mu? 30 olamaz. 31 2 alacak halim yok. Öyle bir yani çarpınca 30 etmesi lazım. 30 alamam. Peki 15 alabilir miyim? 15 1 2 15 alsam, 1 2'yi negatif yapsam toplayınca eksi 4'ü vermez. Bu da olmaz. 10 olsa 1 3 10 olabilir. 1 ile 3'ü ikisini negatif yapsam toplayınca ne çıkıyor? 10 eksi 4, eksi 6 çıkıyor. 10 eksi 4, 6, 6, 6 çıkıyor. O da olmuyor. Bakalım şimdi 6, 5, 1. 1, 5, 6 alsam 1 ile 5'i negatif yapsam o da olmuyor. Geriye 1, 2, 3, 5 kaldı. 1'i alamam. 1 alsam 1, 2, 3, 1, 3, 5 çarpınca 30 etmez. Demek ki 1 de olamaz. Geriye 2, 3, 5 kalıyor arkadaşlar. Şimdi 2, 3, 5'e odaklanın. Bunlardan her iki tanesini negatif alacağım. Sonra toplayınca eksi 4 edecek. O zaman bunu eksi 2 alayım.
Bunu artı 3 alayım. Bunu da eksi 5 alayım. Gerçekten eksi 7 artı 3 eksi 4 eder. Çarpınca da 30. Bakın çarpınca 30 ediyor mu? Ediyor. Toplayınca da eksi 4 yapıyor mu? Yapıyor. O zaman sonucumuz şudur. Bunlar değil arkadaşlar. Burada bulduklarımızın ters işaretleri. Yani A1'imiz 2'dir. A2'miz eksi 3'tür. A3'ümüz de 5'tir. O zaman homojen çözümümüz bizim C1 çarpı E üssü 2x artı C2 çarpı E üssü eksi 3x artı C3 çarpı E üssü 5x'tir. Beni izlemeye devam edin. Size daha çok ilginç çözümler göstereceğim. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalınız.